Dulkadiroğlu Belediyesi Mesire alanı koronavirüs günlerinde vatandaşların huzur bulduğu mekanlardan oldu. Şehrin bunaltıcı sıcağından kaçan vatandaşlar mesire alanında adeta nefes aldı. Dulkadiroğlu Belediyesi'nin Yeşiltepe Mahallesi'nde inşa ettiği Dulkadiroğlu Mesire alanı virüs yasaklarının ardından vatandaşlara kapılarını açtı. Mangal ve nargilenin yasak olduğu mesire alanında vatandaşlar sosyal mesafe çerçevesinde hoşça vakit geçirdi.
Koronavirüs olduğu için gelemedik. Parkı çok seviyoruz. Parkta oyna oynuyoruz. Çok seviyorum hayvanları. Onun için geldim bakayım dedim. Belediye Başkanı Necati Okay'a teşekkür ediyoruz.
Nasıl hayvanlar?
Güzel.
Yasak bitti. Buraya parka geldi.
Evet.
Özellikle hafta sonları vatandaşlar temiz havanın tadını çıkarırken görevliler vatandaşların sağlığı için sürekli denetim yaptı.